Merhabalar, İsmail Örs ben. Anlat Bakalım'a hoş geldiniz. Tarihi, doğası ve sahilleriyle her yıl binlerce yerli ve yabancı tatilciye ev sahipliği yapan Kuşadası'ndayız. Kuşadası Milli Parkı'ndayız. Hafta içinde olmamıza rağmen, cuma gününde olmamıza rağmen buradaki yoğunluk dikkat çekiyor. Koronavirüs süreci ve pandemi süreciyle ilgili artık kontrollü sosyal hayatta, yeni düzende hayatımızın her alanında dikkat etmemiz gereken bazı kurallar var. Sosyal mesafe kuralı, maske kuralı ve hijyen kuralı. Hayatımızın her alanında olduğu gibi tatil beldelerinde de, tatil bölgelerinde de bu kurallara dikkat etmemiz gerekiyor. Peki burada bu kurallara tatilcilerin ne kadar uyup uymadığını soracak olursanız yaklaşık 2 saattir buradayım ve tatilcilerin bu kurallara çok da fazla uyduğunu söylemek zor aslında. Özellikle maske kuralına uyulmadığını çok net görebiliyoruz. Hijyen kurallarına da burada aileler yanında getirdikleri temizlik malzemeleri ve buradaki imkanlar dahilinde uymaya çalışıyorlar. Sosyal mesafe kuralına değinecek olursak da burada sosyal mesafe kuralına da çok fazla tatilcilerin uyduğunu söylemek zor. Denetim ne durumda derseniz az önce de tekrar ettim. Yaklaşık 2 saattir buradayım. Herhangi bir denetim mekanizmasıyla karşılaşmadım. Herhangi bir kolluk kuvveti, zabıta ya da farklı bir yetkili burada bu kurallara uyulup uyulmadığını denetlediğinde şahit olmadım. Tabii ki bu demek değil ki ilerleyen saatlerde bu denetimler olmayacak ya da farklı bölgelerinde, farklı alanlarda bu denetim olmuyor demek değil ama şu ana kadar burada herhangi bir denetim olmadığında en azından bizim şahit olmadığımızda söyleyelim. Denetim demişken geçtiğimiz günlerde İçişleri Bakanlığı'nın genelgesiyle bugüne kadar Türkiye'de yapılan en kapsamlı koronavirüs denetimi yapıldı. Perşembe günü, yani dün. Bizim burada altını çizmek istediğimiz, dikkat çekmek istediğimiz nokta ise şurası: bu denetimlerin önceden haber veriliyor olması. Bu denetimler önceden haber verildiğinde kurallara uyanlar ve uymayanları birbirinden ayırt etmek zor oluyor. Denetimin amacı da aslında bu. Kurallara uyanları ve uymayanları ayırt etmek ve kurallara uymayanlara belirli yaptırımlar, belirli cezalar uygulamak. Ama bu şekilde yaptığımız zaman bu kurallara uymayanları ayırt etmek çok çok zor oluyor ve onlara hem kendi sağlıklarını tehlikeye atanlar hem de toplum sağlığını tehlikeye atanlara bir nevi önceden haber vermek aslında hediye gibi olmuş oluyor. Onlara bir ödül, mükafat gibi olmuş oluyor diyelim. Peki nasıl devam ediyor koronavirüs süreci? Kurallara uymamamızla birlikte, kontrollü yeni sosyal hayatta kurallara uymamamızla birlikte vakalar, vefat sayıları ve ağır hasta sayıları da sürekli artmaya, sürekli artış göstermeye devam ediyor. Yetkililer bu konuda ısrarla uyarılarına ya da kurallara uymaya vatandaşları davet ediyor ama dediğim gibi çok da fazla uyulduğunu söylemek zor. Peki bu kurallara uymamaya devam edersek, bu konuda ısrarcı olursak ne olacak? Öncelikle kendi sağlığımızı tehlikeye atacağız ve kendi hayatlarımızı kaybedebiliriz. Bunun yanında sevdiklerimizin hayatlarını tehlikeye atabiliriz. Onların hayatlarını kaybetmesine sebep olabiliriz. Bunu söylerken gerçekten üzülüyorum ama aslında bir nevi de buraya varıyor. Onların katili olabiliriz dolaylı yoldan. Bu üzücü bir nokta, üzücü bir durum. Ama bunu söylemekte de fayda var. Bunun yanında yeniden iş yerlerinin kapanmasına, sokağa çıkma kısıtlamalarına neden olabilir. Vaka sayıları çok arttığında yeniden bu şekilde yasaklar gelebilir. Burada da işsizlik sayılarının artmasına, ekonominin durmasına, hem kendi ekonomimizin hem de ülke ekonomisinin burada çok olumsuz etkilenmesine sebep olabiliriz. Gıda ve hijyen ürünlerinin fiyatlarının çok artmasına neden olabiliriz ve her kriz döneminde olduğu gibi yeniden bazı kişilerin ve grupların çıkar sağlamasına, bu durumdan rant sağlanmasına sebep olabiliriz. Umarım bu kurallara daha fazla özen gösteririz, daha fazla dikkat ederiz. Sizlerin de gördüğü gibi burada tatilcilerle birlikteyim. Şimdi sözü onlara bırakacağım. Bu süreçle ilgili, kurallarla ilgili bakalım onlar neler düşünüyor. Tanıyalım seni öncelikle.
Ben Zeynep. Üniversite son sınıfa geçtim. İzmir'de okuyorum. Annemle babam sağlık çalışanı.
Peki hem annenle baban sağlık çalışanı olduğuna göre bu sürecin çok içerisindeler. Bu süreci çok yakından takip ettiler ve muhtemelen bu sürecin çok acı örneklerine de şahit oldular. Onların sana aktarımları ya da senin izlenimlerini ne şekilde bize anlatır mısın?
Yani ilk vaka çıktığından beri ilk başta çok fazla ciddiye almamıştık en başta biz de, yani anne baba olarak, aile olarak. Fakat sonrasında gelen çevreden bir sürü bilgilerle olayın işinin ciddiyetinin farkına vardık ve ben yaklaşık 11 Mart'tan beri Haziran'ın sonuna kadar hiç evden çıkmadım. Yani dışarıya adımımı bile atmadım çünkü annemle babam dışarıdan geliyorlardı. Yani onlar çalıştıkları için bir de benim çıkmam çok saçma olurdu. <laughs> Ondan dolayı hep evdeydim. Onlar da çalıştılar, yani hiçbir şekilde şey yapmadılar, izin alamadılar. Hala daha da alamıyorlar. Öyle yani ama şimdi okullar bittiği için bayramdan sonra özellikle tatil amaçlı ben de buradayım şu an.
Peki buradaki izlenimleri nasıl? Sosyal mesafe kuralı, maske kuralı ya da hijyen kuralları ile ilgili hem buradaki hem de ülkenin genelindeki sosyal hayattaki izlenimleri nasıl? Sence uyuyorlar mı ya da onlara ne tavsiye edersin?
<laughs> Kesinlikle uyulmadığını düşünüyorum bu arada. Hani çok da şeyim bu konuda, tedirginim. Kuşadası'nda yaşıyorum normalde yazları. Fakat bayramda özellikle yani dışarıya bile çıkacak adım atmaya korktum yani. Olmadı. <laughs> Arkadaşım bayramda Milli Park'a gelmiş. Çok kalabalıkmış. Bugünün 3 katı kadar insan vardı diyor. Yani 12 bin araç gelmiş. Ya çok kötü bence yani bunun insan kısıtlamasının olması lazım bence. Bir de maske uyan hiç kimse yok yani. Yok. Ya buna bazen ben bile dahil olabiliyorum. Dışarıya çıktığımda yazlık yerde, ya yazlık yerdeyiz olmaz diye olmuyor. Var çünkü çevremizde de var. Yani ilk adaya geldiğimde Hayat Hevesi Var programından baktığımda hiçbir şey yoktu neredeyse. Fakat şimdi Hayat Hevesi Var programına dünden itibaren baktığımızda yan sitemizde 4 tane pozitif vaka çıktığını öğrendik. O yüzden hepimiz tedirginiz yani. Bence ya kısıtlama olması lazım ama olmuyor da.
Peki kurallara uymayanları burada hem kendi sağlığını hem de toplum sağlığını tehlikeye atanlara ne söylemek istersin?
Yani bence insan kendisini de düşünmedikten sonra saygı amaçlı karşısını kesinlikle düşünmesi gerektiğini düşünüyorum. O yüzden biraz temizliğe ve maskeye özen vermemiz, yani özen göstermemiz lazım gerektiğini düşünüyorum.
Var mı başka eklemek istediğin şey?
Teşekkür ederim.
Teyzeciğim öncelikle seni tanıyalım.
Ben Sökeliyim. Adım Emir. Soyadım İncekara.
Peki teyze ne düşünüyorsunuz bu koronavirüs süreciyle ilgili? Tatile gelmişsiniz. Vaka sayıları da bir yandan artıyor, ölüm sayıları bir yandan artıyor. Burada da bazı kişiler uyuyor, bazıları da uymuyor. Senin bu süreçle ilgili uymayanlara da bir mesaj vermek ister misin? Hem düşüncelerini hem de mesajını alalım.
Evet, benim burada Güzelçamlı'da gelinim var. Biz onunla tatile geldik. Oğlum nişanlı, nişanlısıyla, dünürlerimle. Tabii biz kurallara uyuyoruz. İlk defa geldim bu sene. Hani onda hatır için geldim, dünürlerimi kırmamak için. Tabii korkuyoruz. Evden hiç çıkmıyorum. Herkesi kurallara uysunlar. Mesafeyi koruyalım. Maskelerimizi çıkarmayalım. Bizim kendimiz için, kendimiz için kendimizi koruyalım. Herkes için.
Var mı başka eklemek istediğin şey? Tamam.
Yok, sağ ol. Teşekkür ederim ben de.
Çok teşekkürler teyze. Seni tanıyalım öncelikle.
İsmim Serkan, 25 yaşındayım. 9 Eylül'den mezunum, İnşaat Mühendisi bölümünden mezun oldum. Şu an çalışmıyoruz. <laughs> Biraz da koronanın etkisi var tabii. Öyle.
Peki neler söyleyeceksin? Tatile de gelmişsin bugün. Kurallara uyanlar var, uymayanlar var. Vaka sayıları bir yandan artmaya devam ediyor. Senin bu süreçle ilgili düşüncelerin neler?
Düşüncelerim neler? Yani bence artması normal, çok normal. Hatta çok daha fazla artacağını da düşünüyorum yani. Çünkü bayağı bir tutarsızlık var yani. Mesela açık alanda takmıyoruz vesaire ama bir kafeye girdiğimizde <clears throat> çalışanlar haricinde herkes dip dibe zaten.
Evet.
Ama kimse de maske takmıyor zaten.
O yüzden öyle çok umutlu bakmıyorum yani. Daha da artacaktır bence.
İşsiz olduğunu da söyledin koronavirüs sürecinden dolayı.
Evet.
Aynı şekilde ben de o durumun müzdaribiyim.
Öyle mi?
Bu vakalar artarsa yeni kısıtlamalarla birlikte işsizlik de artacak ve muhtemelen devam edecek.
Aynen öyle.
Bununla ilgili de bir şeyler söylemek ister misin?
Ya şöyle zaten yani koronadan önce de zaten yeteri kadar imkan yoktu ama bunun da etkisi bayağı bir olumsuz oldu. Özellikle yeni mezun olanlar açısından, üniversite mezunu olanlar açısından. Ya en azından bir 5-6 ay ben çok umutlu bakmıyorum ya. Tekrar ikinci dalga gelirse yani çok umutlu değilim açıkçası.
Var mı uymayanlara bir mesajın ya da söylemek istediğin?
Ya ne desem boş, bilmiyorum. Çok da etki edeceğini sanmıyorum ya. Herkesin de dikkat ettiğini de sanmıyorum. Sadece biraz yüzeysel kalıyor yani, lafta kalıyor bence. Öyle çok ümitli değilim yani bu konuda.
Tamam, çok teşekkürler.
Rica ederim.
Seni tanıyalım.
Merhaba, ben Mustafa Demir, üniversite 3. sınıf öğrencisiyim. İstanbul'da yaşıyorum.
Neler söyleyeceksin bu süreçle ilgili? Hem burada tatilcilerin koronavirüs süreciyle birlikte tatillerine devam ediyorlar. Kurallara uyanlar var, uymayanlar var. Hem de sosyal hayatta vaka sayıları da bir yandan artmaya devam ediyor. Senin bunlarla ilgili düşüncelerini alalım.
Süreç aslında Türkiye'de başladığında güzel yönetilmişti ilk zamanları ama bu bayram zamanı tatil geldiğinde ben de ilk defa neredeyse dışarı çıktığımda buraya geldim tatil arkadaşlarımın yanına. Ama plajlarda gördüğüm kadarıyla yoğunluk koronaya hiç dikkat edilmediğini gösteriyor son zamanlarda ve bu da haliyle vakalarda artış olmasına sebep oldu. Ben ilerleyen zamanlarda önlem alınmazsa daha da artacağını düşünüyorum tekrar azalan korona önlemlerinin. İnşallah insanlar kafalarına göre değil de sağlıklarına göre davranırlar diyorum. Bu kadar diyeceğim, başka bir şey yok.
Tamam, çok teşekkürler, çok sağ ol.
Rica ederim, sağ olun.
Koronavirüs süreciyle ilgili kontrollü sosyal hayatta, yeni hayatta Kuşadası Milli Park'ta hem bizim düşüncelerimizi hem de halkın düşüncelerini sizlere aktarmaya çalıştık. Hepinize daha tedbirli, daha sağlıklı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın, görüşmek dileğiyle.